Stringler. String ifadeler bir değişken türüdür. Bir önceki derste kullanılan merhaba dünya metni string bir ifadedir. String ifadeler harf, sayı gibi tüm karakterleri içerebilirler. Temel HTML dosyasını strings PHP olarak farklı kaydedin. Echo komutuyla merhaba dünya string ifadesini ekrana yazdırın. String ifadeler çift tırnak içinde yazılır. BR etiketini bu çift tırnak içinde kullanabilirsiniz. String ifadeler tek tırnakla da yazılabilir. Echo komutuyla tek tırnak kullanarak tekrar merhaba dünya yazdırın. Ayrıca string ifadeleri değişkenlerde de kullanabilirsiniz. MyVariable değişkenine merhaba dünya metnini atayıp echo komutuyla da değişkeni ekrana yazdırabilirsiniz. Ekrana gelecek olan metin değişmeyecektir. Echo komutuyla BR etiketini direkt kullanabilirsiniz. String ifadeleri birleştirmek için nokta operatörü kullanılır. Örneğin tekrar merhaba dünya metni yazılmak istendiğinde değişkeni tekrar kelimesiyle birleştirebilirsiniz. Bu işlemi yapmak için echo komutundan sonra çift tırnak içinde tekrar kelimesi, nokta ve son olarak değişken adını yazmanız yeterlidir. Burada tekrar kelimesinden sonra boşluk verilmesinin nedeni tekrar kelimesiyle merhaba dünya metni arasında boşluk olmasından dolayıdır. Eğer boşluk olmasaydı tekrar kelimesiyle merhaba kelimesi birleşik yazılacaktı. Şimdi PHP kodları dışında önce bir BR etiketi, ardından da PHP bloğu ekleyin. Echo komutuyla ekrana metin yazdırırken değişken isimlerini de çift tırnak içine yazabilirsiniz. Örneğin tekrar merhaba dünya metnini ekrana yazmak için echo komutundan sonra çift tırnak içinde tekrar kelimesini, ardından da değişken adını yazabilirsiniz. Dosyayı kaydedip tarayıcıda kontrol ettiğinizde değişken adının çıkmadığını görebilirsiniz. Çift tırnak içinde değişken adlarını yazarken süslü parantezleri kullanabilirsiniz. Süslü parantezler echo komutu tarafından yorumlanmayacaktır. String ifadeler içinde değişken adlarını değiştirmek istediğinizde bu size kolaylık sağlayacaktır. String ifadeler tek tırnak içinde de yazılabiliyordu. Şimdi echo ile yazılan satırı tek tırnaklı bir hale getirin. Sayfayı kaydedip tarayıcıda kontrol ettiğinizde en alt satırda değişkenin değerinin değil adının yazdığını görebilirsiniz. String ifadeler içinde değişkenleri kullanırken mutlaka çift tırnak kullanmanız gerekir. Tabi değişken adıyla ilgili işlem yapmıyorsanız.